Şöyle. Hadi. Arkadaşlar bir dur. Evet şimdi. Hadi be. Bu. Oy. Mürettebatı kaviti kadar. Oh yes, mürettebatı kaviti kadar. Hadi on beş yanı kaldı. Hadi. Zırh delinemedi. Nasıl zırh delinemedi abi? Adama headshot attım ya. Evet. Ama çok edildi. Terk edin. Kim, hangi kişi öldü? Ha? M yedi. Yeter abi be. O yuhan gitti artık ama ben böyle hala parçalayabiliyorum ha. Cidden abi. İntikam alacağım. Evet oğlum, sınav bitirmen için sadece bir saniyen var. Bitti. <laughs> Hocam ben böyle sınavın ağzına yedim. Tamam tamam. Sınav bitirmen için iki dersin var. Hocam size ne oluyor? Ya abi kas çalıştım da kıyafetim falan yırtıldı. O kadar kaslıyım yani. Kıyafet giyim. Hocam peki ayağınıza ne oldu? Ayağım da koptu ya. Lan sürenden gidiyor, yapsana. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede benim kalemim? Evet. Oğlum ne yapıyorsun ya? Hocam birinci ben olacağım. Oğlum sınıfta senden başka kimse yok ki.
Ne oldu oğlum, ne yapıyorsun? Hocam niye kimse yok? Adamın birinci zaman. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne olsun? Hocam konuşma ya. Sana ne oğlum, konuşuyorum. Bak sınav kağıdıyla senin kafanı öldü lan. Bir kağıt kafa kafa patlatacak kadar sivri miymiş lan? Hocam sizin ben. Mis gibi dedi. Mister Beast.